Merhaba, sandalyede yoga serimize devam ediyoruz. Önce nefesi sakinleştirerek başlayacağız. Rahat bir oturuştayız. Koltuğunuzda da oturabilirsiniz, sandalyede de oturabilirsiniz. Burundan nefes alıyoruz ve burundan sakince veriyoruz. Ve nefes alışlarımıza şimdi kollarımız da eşlik edecek. Nefes alırken avuçlar yukarı, yukarı doğru avuçları kaldırıyoruz ve nefes verirken avuçları çevirdik. Sakin ve uzunca nefes veriyoruz. Nefes alışlarımızdan daha uzun olsun nefes verişlerimiz. Nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Daha uzun. Mümkünse burundan hep alışlarımız ve verişlerimiz. Nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Alıyoruz. Şimdi yanları açalım. Alıyoruz ve veriyoruz. Devam edelim. Veriyoruz. Alıyoruz. Ve veriyoruz. Son kez. Kendi nefesimizde kalalım. Ve omuzları şimdi yukarıya ve geriye çevirmeye başlayalım. Giderek daireleri büyütebilirsiniz. Bir bakın, bedeniniz bunu istiyor mu? Daha büyük mü yapmak istiyorsunuz? Yoksa daha küçük mü? Fark edelim hep. Beden ne istiyor? Ve geldik merkeze. Nefes alarak başımı sağa doğru eğiyorum ve elimle de küçük bir baskı yapıyorum. Ve sol kolumu aşağı doğru uzatıyorum şimdi. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Hiç nefesi tutmuyoruz. Kolum sanki aşağıda bir yerlere değmek istiyormuş gibi parmaklarım uzuyor aşağı doğru. Ve hiç bozmuyoruz şimdi pozisyonu. Bozmadan çeneyi nefes vererek öne yapıştırıyoruz.
Yavaşça arkaya gidiyoruz yine bozmadan ve hafif ağzı açarak. Ve yavaşça merkeze geliyoruz. Şimdi diğer taraf için yapalım. Sola eğdik başımızı. Sağ kolu aşağı uzattık. Bir yerlere değmek istiyor gibi parmaklarımız. Birkaç nefes kalıyoruz. Ve tekrar nefes verirken bozmadan çeneyi öne yapıştırıyoruz. Ve tekrar arkaya gidiyoruz bozmadan, hafif ağzı açarak. Ve yavaşça merkeze geliyoruz. Evet. Şimdi elleri önde birleştirdik. Mümkünse dirsekleri de birleştiriyoruz. Ve nefes aldık. Nefes verirken yanlara doğru açıyoruz. Gidebildiği kadar dirsekleri arkaya doğru götürmeye çalışıyoruz. Burada omuzlara dikkat edelim. Batma, ağrı, acı olmasın. Fark edelim hep. Ve geldik öne. Nefes aldık. Nefes verirken arkadayız. Nefes aldık. Nefes verirken arkadayız. Devam ediyoruz. Nefes aldık. Verirken arkadayız. Nefes aldık. Verirken arkadayız. Ve geldik merkeze. Şimdi avuçları yukarı açtık. Parmakları tek tek kapatıyoruz. Önce bilek, sonra dirsek, sonra omuzları geri çeviriyoruz ve ellerimizle yanları itiyoruz. Sanki yandan duvarlar geliyor ve biz onu itiyoruz. Biraz güç kullanıyoruz yani. Avuçları yukarı çevirdik, parmakları tek tek kapadık. Bilek, dirsek, omuzlar bu sefer geriye ve önden gelen sanki duvarları itiyor gibi elleri ittiriyoruz. Devam edelim. Avuçlar yukarı, parmaklar tek tek kapandı. Bilek, dirsek, omuzlar geriye ve yanları ittiriyoruz. Evet, son kez çevirdik elleri, parmakları tek tek kapadık. Bilek, dirsek, omuzlar geriye ve ön tarafı itiyoruz. Rahatlayın şimdi. Elleri koyun. Sandalye koluna da olabilir, dizlerinize de olabilir. Şöyle bir fark edin. Omuzlarınızda, kollarınızda ne değişti? Belki duygu durumunuzda ne değişti? Bir bakın, fark edin. Belki de iyi değişiklik olmadı, kötü bir değişiklik oldu. Onu da bir fark edin. Sadece görün.
Ve şimdi biraz sırtımızı da hareketlendirmek için bacakları biraz açıyorum. Biraz sandalyede benim öne kaymam gerekiyor. Kollar engel oluyor. Sizin nasıl bilmiyorum. Biraz öne kaydım ki dizleri biraz daha açabileyim diye. Ve sağ omzumu sol elime doğru yöneltiyorum. Kahve de bana yardım ediyor. Diğer taraf. Evet, devam edelim. Devam edelim nefesi tutmadan. Geldik merkeze. Şimdi elleri mümkünse yavaş yavaş yere doğru değdirmeye çalışalım. Belinizi fark edin. Ne kadar istiyor beliniz aşağı inmeyi?
Eğer bu kadar eğilmek bugün sizin için zorsa ellerinizin altına bir yastık koyabilirsiniz.
Yavaşça omur omur nefes alarak birden kalkmıyoruz. Nefesle kalkıyoruz. Geldik merkeze. Sandalyenin şöyle arkasını çeviriyorum. Ve bir kol boyu kadar geriye açılıyorum. Biraz sırtımı burada esnetmek istiyorum. Kendimi iyice bıraktım şimdi. Bacakları açıyorum bedenimin istediği kadar. Burada hafif dizlerde bükük olabilir belimizi korumak için. Ve yavaş yavaş nefes vererek kendimi burada bırakıyorum. Sırtımı esnetiyorum burada. Böyle burada sallanabilirsiniz, yaylanabilirsiniz. Tekrar oturuyorum. Evet, bir nefeslenin. Nasıl geldi bu seri size? Şöyle bir izleyin bedeninizi. Elleri ovuşturalım şimdi. Ürettiğimiz bu sıcaklığı, bu enerjiyi 3 nefeste gözleri kocaman açarak içimize çekeceğiz. Gözleri kocaman açalım şimdi, kırpmadan. Avuçları koydum gözlerimin üstüne ve nefes alıyorum şimdi burundan. Ve veriyorum ağzımdan. <sighs> Alın nefes. Ağzınızdan verin. 3 kere yapalım. Evet, bu serinin sonuna geldik. Hoşça kalın.